Hocam ben şunu merak ediyorum. Ya şimdi aslında galibiyeti aldık ama fark ettiyseniz yorumlarda böyle milli takımımız altı bir, altı bir yendik, aa mükemmel süper oynadık gibi bir yorum gelmiyor kimseden. Biz de aynı yorum yapamıyoruz. Çünkü bu maçı e, çerçeveye alamıyoruz. Şimdi şöyle bir durum söz konusu.
Hı hı.
Milli takımın, yani hepimizin gördüğü bir şey bu. Tek bir oyun stili varmış gibi geliyor hepimize. Yani ve o oyun stili çözüldüğü zaman sanki bireysel özel oyunculara ihtiyacımız kalıyor sadece. Dolayısıyla güçlü takımlara karşı biz sağlam oynayamıyoruz. Sizce Montella burada hata mı yapıyor yoksa
Şimdi burada ana neden şu. Bizim e, önde geniş alan olmadığı sürece sırtını dayayan, hava toplarında üstün, yerden de yetenekli bir forvet anlayışımız yok. Bu oyuncu kim oluyor? İşte bugün cezalı olduğu için Barış Alper genelde oluyor ki Barış Alper kendi takımında işte Osimhen, Icardi olmadığı zaman bu üçüncü santrafor görevini alıyor. Ki işte e, bundan önce İspanyol e, Morata olduğu zaman dördüncü <laughs> santrafor olarak alıyordu. Şimdi böyle olduğu zaman bizim ya ortadan ya da kenardan içeriye kat eden oyuncu profiliyle takımları delmemiz ve oyunu açmamız gerekiyor. Hele hele böyle takımlara karşı veya sana tuzak kuran takımlara karşı önde üçüncü bölgede topu uzun attığında orada e, oyunu tutacak, topu tutacak oyuncu olmadığı zaman orada top e, duvara vurar gibi, vurur gibi te, e, masa tenisi veya işte e, ayak tenisi gibi düşün, tenis oynar gibi düşün, geri geliyor sana hızla. Yani bu sefer ne oluyor? Orta sahanın ve defansın dinlenme zamanı olmuyor. Şimdi bu profile yakın oynamayan milli takım genelde altı dört sıfır oynuyor. altı dört sıfırı da milli takımımızın takımlara ekstra daha ağırlık, daha böyle e, baskın oynaması için birazcık senin üzerine gelmesi lazım karşı takımların. Ve e, seni zorlayacak, sana işte e, hamleleri bir iki olarak işte ne, mesela ne diyeyim işte kenar organizasyondan veya işte orta sahadan üç, dört, beş, altı kişiyle hücum yaptığında bizim oradaki oyunda karşı atağa geçip rakibi eksik yakaladığımız pozisyonda çok üretecek oyuncumuz var. İşte oynamayan bile Yunus Akgün var, İrfan var, işte Can var, Kerem var, e, Kenan, Oğuz Aydın, Arda, sayabilirim sana, bir sürü oyuncu sayabilirim. Yani bizim muhakkak suretle kendi bünyemizde, kendi içimizde e, oyun profilini değiştirecek, özellikle İspanya gibi takımlara orada iki santraforu zorlayacak ve orada e, kaybolmayacak bir oyuncuya ihtiyacımız var. Bu oyuncu profilini Barış Alper'le e, sağlamaya çalışıyor, yapmaya çalışıyor. E, şimdi düşünüyorsun, var mı öyle bir oyuncu profili de? Yok. Ne yetiştiriyoruz? Ne yetişiyor baktığında? E, bundan dolayı sıkıntı e, yaşıyor milli takım. Yani sadece kenar organizasyonu kontra atağa dayalı hızlı geçiş oyunuyla rakipleri zorlayabiliyoruz. Şimdi akıllı tak- takımlarda bizim oyun gücümüzü bildiği için o mesafeyi ve o alanı bize çok fazla vermiyorlar. O mesafeyi ve o alanı vermediği zaman da özellikle İspanya gibi takımlara, o tarz takımlara karşı diyeyim, son oynadığımız maça karşı, orada e, oyunu çok fazla force ediyorlar. Ve sana çok etkili atakları geliştirip e, sonlandırmayı fazla yapıyorlar. Ki bugün şöyle şunu değerlendirelim. altı sıfır yenildiğimiz maçta Uğurcan'a yüklenme yaptı. Çoğu spor yazarı, çoğu e, yorumcu. Biz burada ne dedik altı sıfırlık maçtan sonra?
Uğurcan'ın hiçbir suçu yok dedik.
Uğurcan'ın hiçbir suçu yoktu. Hiçbir hatası yoktu. Ki tam tersi <laughs> Uğurcan bir o kadar da top çıkarttı.
Belki rekoru kıracaktık yani az kalsın mağlubiyet.
Rekoru kıracaklar. Anlatabiliyor muyum? Yani biz İngiltere'lere işte sekiz falan yemiştik. Ee, seksenli yılların sonlarında falan fistan. Yani şunu anlatmak istiyorum. Bizim oyun planımız, oyun tarzımız, senin biraz önce en son cümlende söylediğin nokta. Biz oyuncu kalitesine e, bağlı bir oyun anlayışımız var. Sahada öyle çok Türk milli takımının e, taktiksel anlamda taktik bir zekası, taktik bir oyun anlayışı yok. Bunu kabullenelim. Bunu bir kere kabullenelim. Biz oyuncu kalitesine ve oyunculuğumuzun form durumuna göre bir oyun anlayışımız, bir taktik anlayışımız var. Çünkü Montella'nın oyunu belli. altı dört sıfır. Başka bir oyun yok. Başka bir oyun yok. Kenar organizasyondan geçişli ve kenar e, oyuncuların ofansif anlamda içeri kat edişleri ve orada eğer ki birazcık alan bulup da o alanı da birleştirirlerse e, pozisyonla birlikte orada bizim karşımızda duramaz ki.
Yok sıfır, evet doğru.
Hiçbir takım duramaz. Çünkü biz hakikaten e, bireysel anlamda çok üstün yeteneklere sahip oyuncu profiline sahibiz. En azından şöyle söyleyeyim bak. Zeki oynamaya başladı. Zeki'nin e, bir pozisyon var. Dakika yetmiş yetmiş beş İrfan topu kaptı. Kendi yarı alanından
Mükemmel bir deparı vardı.
kırk elli metre depar attı. İrfan Can eğer iyi bir pasta buluştursaydı yine gol atacaktı. Ki Ferdi'ye göre daha defansif, ofansif anlamda üretmeyen Zeki daha çok statik sağ bek gibi, dörtlünün sağ beki gibi görünen bir oyuncu ama değil. O bile Diğer oyuncu, diğer takımlara karşı yani değerlendirdiğini şöyle bir Avrupa'nın bir sekiz on takımının dörtlünün sağ bekini say, hepsinden daha fazla ofansiftir. Ama bizde e, diğer kenar oyuncusu Ferdi ile kıyasladığında yanına bile gelemiyor.
Kesinlikle.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani Ferdi'nin becerisi, Ferdi'nin e, ofansif anlamda üretkenliği, e, bizim oyuncu kalitemizin ne kadar e, kalitesinin yüksek olduğu şöyle baktığında zaten oynadığı takımlarda hepsi belli oluyor. Yani biz buna dayalı bir takımız. E, lafı bağlayacak olursak. Şeyler var mı?
Hocam ben
Röportajlar falan.
evet ona geleceğim ama, e, Fighter Şahin diye bir kullanıcımız, daha doğrusu izleyicimiz, düzeltiyorum. Kendisi çok yazıyor. Bir tane yorumuna çok takıldım. Onu okumak istiyorum size.
Tamam.
Benim de çok hoşuma gitti aslında. Biraz da tabii üzüldüm. Playoff'tan çıkma şansımız var mı? Doğduğumdan bel-, e, belli Dünya Kupası'nı göremedim. Artık olsun diye bir, e, yorum yazmış kendisi. Ya gerçekten biz de bir kere gördük. Biz de çok hayalini kuruyoruz.
Çıkma şansımız var mı? Doğduğumdan beri Dünya Kupası'nı göremedim. <laughs> Herhalde e, şey yani iki, iki bin doğumlu falan, iki bin iki ya da iki bin üç.
Kendisi yani muhtemelen o dönemlerden hocam. Yani ke-, yazısını gördüm, söylemek istiyordum. Onu da atlamak istemedim. E, yorumlara, oyuncu yorumlarına geçebiliriz.
Ya buradan da ben mesela şunu söyleyeyim. Ben hani geçen bir e, Şenol Güneş'le ilgili bir yorum yaptım ya kendimiz.
Evet.
İşte Dünya Kupası'na kaç kere gidiyoruz? Çoğu yazmış işte sen ne kadar süre aldın da işte sen e, form, formda değildin de hak etmiyordun da. Zaten ben söylüyorum kardeşim aynısını. Siz neden bahsediyorsunuz? Formda değildim. E, ama alınmayanlar var. Oynadığım maçta biliyorum ne kadar oynadığımı. İki maç, üç maç e, oynayabildik sekiz maçta. E, bu da yüzdesi olarak baktığında yüzde otuzlara dayanıyor. E tamam ama hiç alım, hiç oynamamışlar var. Hiç oynamadan gidenler. Ben en azından şu sistemimi belirttim. Dedim ki alırdın, o havayı koklardık. Dünya Kupası'na kaç kere gidiyoruz? Al işte hiç gidemedik. Gidemiyoruz maalesef. Ve gidemedik. Onu anlatmaya çalışıyorum. Bana buradan La Fontaine'den masallar okuyorlar. Yok şeymiş, e, hak etmemiş. E ben söylüyorum zaten formda değildim. Son altı ay ikinci yarı, sezon ikinci yarısında söyleyen benim zaten ya. Yani çok değişik kötü e, insanlar var. Çok kötü düşünen insanlar, yanlı düşünen insanlar var. Bazı bizim buradan anlattıklarımızı dinlemiyorlar. Dinlemek istemiyorlar.
Tabii tabii hocam, dinlemiyorum.
İşlerine geldikleri gibi e, değerlendiriyorlar.